Zehra Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Burak e, Terapi Merkezi'ne neden başvurmuştunuz?
Bel fıtığından dolayı
Evet, daha evvel doktora gittiniz mi?
gittim.
M R çektirdiniz.
Evet, iki tane doktora gittim. Ameliyat dediler.
Evet. Peki başka yerlerde ağrınız var mıydı?
Boyun, diz, kol.
Evet. E, kollarda uyuşma, üşüme, his kaybı, güç kaybı ne vardı?
Güç kaybı da vardı, uyuşma vardı, üşüme vardı. Ayaklarım zaten hiç ısınmıyordu.
Evet. E, bu kaçıncı seansınız?
İkinci.
Peki şu an e, ne durumdasınız?
Çok çok iyiyim. İlk seansta e, bütün ağrılarım gitti, bel ağrım gitti.
Evet.
Ağrısız yatıyorum, ağrısız kalkıyorum. yirmi iki sene sonra.
Evet.
Bu benim için çok önemli.
Burada size neşter, a, ilaç vesaire hiçbir şey e, kullanıldı mı?
Hayır, hayır. Öyle bir şey yok.
E, önce masaj, akabinde e, manuel terapi yapıldı.
Evet.
Peki e, memnun musunuz efendim?
Çok memnunum. Yeniden doğmuş gibiyim.
Peki elhamdülillah. Peki Ahmet Bey, siz bir şey diyecek misiniz eşi olarak?
Valla evde rahat ettik. Ağrıları kesildi. Kendi işini yapmaya başladı.
Yatmıyorum artık.
Ömer rahatladık yani evde.
Evet. Yani e, size ameliyat önerdiler. Siz de kabul etmediniz ve buraya geldiniz.
Evet.
İkinci seansta tüm fıtıklarınız yerlerine oturtuldu. Akabinde e, sinir sıkışması, yani sinir tahliye edildi. Elde edildikten sonra kan pompalamaya başladı ve eski sağlığına kavuştunuz.
İnşallah.
E, elhamdülillah. Peki e, bu dizden dolayı da e, biliyorsunuz.
Dizimde de şu anda bir rahatlama oldu.
Evet.
Fark var.
Yani bu e, yürüyemiyordu.
Yürüyemiyordum. Hı?
Ortopedinin zannedersem.
Evet.
Ama biz burada Allah'ın izniyle o damarlarla ilgili kanın pompalamasını sağladık ve rahatladınız.
Çok sağ olun. Allah razı olsun sizden.
Sizden de Allah razı olsun.
Hı hı.
Peki e, buradan bel fıtığı, boyun fıtığı e, sıkıntısı çeken vatandaşlarımıza söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi öneriyorum. Çünkü ameliyatın arkası bir daha ameliyat. Platine kadar ameliyat. Ben bunu çok araştırdım.
Evet.
Sizi de takip ettim. Hani gelmelerini hani isterim.
Evet, peki e, geçmiş olsun diyorum size efendim.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.